Amerika, yönetimin el değiştirmesi öncesi diklenmeye başladı. İran'a karşı nükleer bombardıman uçağı havalandı. Orta Doğu'da sert günler bizleri bekliyor. Hazır mıyız? ABD'den Orta Doğu'da yeni bir hamle geldi. ABD muhtemel bir İran tehdidine karşı 2 B-52H tipi nükleer kapasiteli bombardıman uçağını Orta Doğu'ya gönderdiğini açıkladı. Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM'ca yapılan açıklamada 5. Bombardıman Filosu'nun ana üssü Minor Hava Üssü'nden B-52H Stratofortress mürettebatı ABD'nin bölge güvenliğine olan bağlılığını ortaya koymak ve kısa sürede devasa bir savaş gücünü hızlıca konuşlandırma kabiliyetini göstermek üzere bugün Orta Doğu'da bulundu ifadesi kullanıldı. ABD'nin bölge güvenliğini yakından izlemeye devam ettiğine işaret edilen açıklamada şu cümleye yer verildi. İki uçaklı konuşlandırma aynı zamanda Amerikalılara ve Amerikan menfaatlerine zarar verme niyetinde olan herkese açık bir caydırma mesajı göndermektedir. ABD'nin bu konuşlandırmayı Amerikan kuvvetlerinin İran Devrim Muhafızları Kudüs Kuvvetleri Komutanı General Kasım Süleymani'yi öldürmesinin birinci yılına 5 gün kala yapmış olması dikkat çekici bulundu. Açıklamada görüşlerine yer verilen CENTCOM Komutanı Orgeneral Kenneth F. McKenzie de üstü kapalı İran'ı işaret ederek şunları söyledi. ABD herhangi bir muhtemel düşmanı caydırmak, Amerikalılara ve menfaatlerimize yönelik olabilecek herhangi bir saldırıya yanıt vermeye hazır olduğunu açıkça ortaya koymak için CENTCOM'un sorumluluk bölgesine harbe hazır kuvvetleri bölgeye sevk etmeye devam ediyor. Savaş peşinde değiliz ancak hiç kimse bizim kuvvetlerimizi korumak ve herhangi bir saldırıya güçlü bir yanıt vermek konusunda kabiliyetlerimizi sınamasın. ABD daha önce de iki kez Orta Doğu bölgesi üstünde B-52H tipi uçaklarla uçuş yapmıştı. ABD 3 Ocak 2019'da İranlı General Kasım Süleymani'yi Bağdat Havalimanı'na indikten sonra hava saldırısıyla öldürmüştü. Buna karşılık İran ve ABD askerlerinin konuşlu olduğu Irak'taki üslere füze saldırısı düzenlemişti. Ancak ölen herhangi bir ABD askeri olmamıştı. İran'ın Süleymani'nin öldürülmesinin birinci yılında ABD kuvvetlerine karşı bir saldırı düzenleme ihtimaline karşı CENTCOM bir süredir bölgede deniz ve hava tedbirleri alıyor.
Gelin biraz geniş açıdan bakabilmek için bir iki adım geri gidelim. Orta Doğu'da önemli değişikliklere neden olan 1979 İran devriminden sonra ABD-İran ilişkileri 41 yıl önce ABD'nin Tahran Büyükelçiliği'nin basılmasıyla bozulmaya başladı. İnişli çıkışlı dönemler yaşansa da ABD-İran ilişkilerindeki gerginlik, İranlı komutan Kasım Süleymani'nin 3 Ocak'ta hava saldırısıyla öldürülmesiyle krize dönüştü. İran lideri Ali Hamaney, Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin öldürüldüğü gün yaptığı açıklamada ABD'den sert bir intikam alınacağını duyurdu. ABD Başkanı Donald Trump ise dün İran'a ait 52 hedef belirlediklerini ve Tahran'ın muhtemel bir saldırısına karşılık bu hedefleri vuracaklarını bildirdi. Anadolu Ajansı muhabirinin derlediği bilgilere göre ABD ve İran ilişkilerinde 1950'li yıllardan bu yana yaşanan bir dizi dönüm noktası bulunuyor. İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi, İngiltere-ABD eksenli hareket etmesi nedeniyle ülkedeki milliyetçiler tarafından eleştiriliyordu. İran petrolünün millileştirilmesi hareketine önderlik eden Başbakan Muhammed Musaddık, 19 Ağustos 1953'te ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı CIA tarafından tertip edilen ve Ajax operasyonu olarak tarihe geçen darbeyle devrildi. Musaddık askeri mahkemede ihanet suçlamasıyla yargılanıp mahkum edildi. 3 yıllık hapis cezasından sonra memleketi Ahmet Abad köyünde ölünceye dek ev hapsinde tutuldu. ABD ve İran 1957'de Sivil Nükleer İşbirliği Anlaşması imzaladı. Anlaşma, İran'a nükleer enerji sektöründe kullanması için uranyum zenginleştirme taahhüdü içeriyordu. Anlaşma kapsamında ABD, 1967'de İran'a nükleer reaktör başlığı verdi. İki ülke bir yıl sonra da nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşmasını imzaladı. Bu anlaşmaya göre İran nükleer silaha dönüşmeyecek, sivil programa sahip olabilecekti. Ülke içinde 1970'li yıllarda muhalif hareketlerin güçlendiği dönemde sürgündeki din adamı Hümeyni, Şah'a karşı siyasal muhalif grupları bir araya getirdi. İslamcı, solcu ve liberal grupların ortaklaşa gerçekleştirdikleri devrim neticesinde Şah ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Fransa'nın başkenti Paris'ten İran'a 1 Şubat 1974'te dönen Hümeyni, 11 Şubat'ta devrim yaptı. Devrim taraftarları 4 Kasım 1979'da ABD'nin Tahran Büyükelçiliğini basıp 50 çalışanının rehin aldı. Washington yönetimi 1980'de İran'la diplomatik ilişkilerini kesti. Dönemin ABD Başkanı Jimmy Carter'ın görev süresinde yapılan rehine kurtarma operasyonu başarısız oldu. İran 1981'de Carter'ın makamını Ronald Reagan'a bırakmasından hemen sonra 444 gün tuttuğu rehineleri serbest bıraktı.
ABD 1984'te İran'ı terörü finanse eden ülkeler listesine aldı. Reagan 2 yıl sonra ülkenin ambargo kararını delen ve tarihe İran Kontra skandalı veya İran Gate olarak geçen gizli silah anlaşmasına itiraf etti. Basra Körfezi'nde 1988'de ABD'ye ait Vincennes savaş gemisi 290 kişiyi taşıyan İran uçağını vurdu. Washington yönetimi uçağın yanlışlıkla vurulduğunu ileri sürdü. ABD Başkanı George W. Bush 31 Ocak 2002'de Kongre'de yaptığı Birliğin Durumu konuşmasında Irak, İran ve Kuzey Kore'yi şeytan ekseni olarak tanımladı. ABD'li yetkililer Tahran'ı gizli nükleer silah programını hayata geçirmekle suçladı. Beyaz Saray 2006'da Tahran'ın nükleer zenginleştirme programını durdurması halinde çok taraflı diyalogla söz konusu meseleyi görüşmeye hazır olduklarını duyurdu. Bush 2008'de ilk defa bir yetkiliyi İran'la gerçekleştirilen nükleer müzakereler için Cenevre'deki görüşmelere gönderdi. Barack Obama da göreve geldiği 2009'da İranlı liderlere yaptığı çağrıda eğer yumruk sıkmayı bırakırlarsa el uzatmaya hazır olduklarını duyurdu. İngiltere, Fransa ve ABD 2009'da İran'ın Kum kentinin Fordo köyündeki tesiste gizlice uranyum zenginleştirildiğini tespit ettiklerini açıkladı. İran ve ABD'li yetkililer 2012'de nükleer program konusunda gizli görüşmeler yaptıkları ve bunun 2013'te de yoğun bir şekilde devam ettiği ortaya çıktı. İran'da 14 Haziran 2013'te Cumhurbaşkanı seçilen Hasan Ruhani, ülkesinin ekonomik ilişkilerini küresel ölçekte geliştirmek istediğini belirtti. Ruhani ve Obama, Eylül 2013'te bir telefon görüşmesi yaptı. Bu görüşme 34 yıl aradan sonra iki ülke liderleri arasında gerçekleşen ilk temas olarak kayda geçti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi ABD, İngiltere, Çin, Fransa, Rusya ve Almanya, Temmuz 2015'te İran'la nükleer anlaşmayı imzaladı. 2016'da İran'ın Basra Körfezi'ndeki sularına giren 10 ABD'li denizci devrim muhafızları tarafından gözaltına alındı. Amerika ile İran arasında daha sonra aynı yıl içinde tutuklu takası yapıldı. Amerikan Başkanı Donald Trump 8 Mayıs 2018'de İran'ın nükleer çalışmalarının kontrol altına alınmasını öngören anlaşmadan çekildiklerini ve 2016'da askıya alınan yaptırımların en güçlü şekilde yeniden hayata geçirileceğini açıkladı. Trump 8 Nisan 2019'da İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun ABD'nin yabancı terör örgütleri listesine eklendiğini duyurdu. İran Ulusal Yüksek Güvenlik Konseyi de aynı gün yayımladığı açıklamada ABD Merkez Kuvvetleri'ni yani CENTCOM'u terör örgütü listelerine aldığını bildirdi. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, 5 Mayıs'ta yaptığı açıklamada Abraham Lincoln uçak gemisi görev grubunu bu bombardıman görev gücüyle Körfez'e yönlendirildiğini açıkladı. Bolton, bu sevkiyatı İran yönetimine net ve kesin bir mesaj olarak nitelendirdi.
Ruhani 8 Mayıs'ta yaptığı açıklamada nükleer anlaşma kapsamındaki taahhütlerinin bir kısmını durdurduklarını ve anlaşmanın taraflarına İran'ın çıkarlarını koruyacak önlemler alması için 60 gün süre verdiklerini söyledi. Tahran yönetimi ABD tarafından petrol satışının engellenmesi girişimine karşı Hürmüz Boğazı kartını masaya koydu. Basra Körfezi'nde Mayıs ve Haziran aylarında tankerlerle saldırılar düzenlendi. ABD bu saldırılar nedeniyle İran'ı suçlarken Tahran yönetimi ithamları kabul etmedi. İran'ın Hürmüzgan eyaletine bağlı Kuh Mübarek kenti sahilinde 20 Haziran'da ABD Hava Kuvvetleri'ne ait RQ-4 Global Hawk tipi insansız hava aracı Devrim Muhafızları Ordusu tarafından düşürüldü. Suudi Arabistan'ın milli petrol şirketi Saudiye Aramco'ya ait iki tesise 14 Eylül'de silahlı insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlendi. Yemen'de İran destekli Husiler ölen ya da yaralananın olmadığı saldırıyı üstlendi. ABD saldırıyla ilgili yine İran'ı suçlarken Tahran suçlamaları reddetti. 27 Aralık'ta Irak'ın Kerkük kentindeki ABD'nin K1 askeri üssüne füzelerle yapılan saldırıda ABD'nin sözleşmeli bir personeli hayatını kaybetti. Bu saldırıdan ABD yönetimi Irak'taki İran destekli Şii milis güçlerini sorumlu tuttu. Amerika 29 Aralık'ta Kerkük'teki saldırıya misilleme olarak Irak ve Suriye'de konuştu, İran destekli Hizbullah Tugayı'nın 5 üssünü hedef aldı. Saldırıda 25 kişi öldü, 51 kişi yaralandı. Saldırıdan 2 gün sonra Şii milis güçleri korunaklı yeşil bölgede yer alan Amerika'nın Bağdat Büyükelçiliğini bastı. Binaya zarar veren göstericilerin elçilik duvarına yazdığı "Komutanımız Süleymani" yazısı dikkatleri çekti. İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi Mühendis, 3 Ocak Cuma gecesi Bağdat Havalimanı'nda araç konvoyuna yönelik ABD saldırısında hayatını kaybetti. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.